Hamburger, hamburger.
Ben bunu denedim.
Tuğtekin. Bu hamburger. Burası silgi.
Yerim bant.
Bak burası silgi.
Bu bant.
Burası da açacak
Anne bu bantlar da çok
Anne bak slime için
oluyormuş.
güzelmiş.
bu.
Bu da açacak oluyormuş. Türkiye'de bir tane şu patatesden alalım. Olur mu patates kızartması?
Tamam.
Ay mavisi çok güzelmiş.
Ay şu anne.
Çok güzel ya, ben bugün gittim biliyor musunuz? Gerçekten çok güzel o kalem tıraşları olsun, silgiler. Hii, Allah'ım hayran kaldım ya. Ben gidiyorum, bir şeyler alacağım kendime de oradan.
Ben de geleceğim.
İster misiniz siz de gelmek? Sen istiyor musun Türker gelmeyi? Tamam sen burada kal o zaman, ben Tuana ile Tuğtekin.
Ben de gelmeyeyim.
Aa, Tuana yürü beraber gidelim o zaman kızım. Bunlar kalsınlar burada. Aa, <laughs> şaşkınlar.
Tamam.
Motorla mı gidiyoruz?
Evet.
Motorla mı gidelim?
Araba yok ki.
Baban da araba. Motorla mı gidelim anneciğim? İyi hadi motorla gidelim.
Olmazsa da yürüyerek.
Yok hadi motorla gidelim. Burada mı kalacaksın sen Türker? Bak şansını kaybediyorsun Türker.
Evet.
Kırtasiye malzemesi alacağım ama sana almam söyleyeyim, tamam mı?
Peki sen geliyor musun?
Ben de alacaksın.
<laughs> Ya almıyorum. Tuana hadi gidelim kızım, gelmeyeceklermiş. Biz beraber alalım seninle. Hadi bakalım şuradaydı anneciğim, gel bakalım. Tuğtekin burada burada, gel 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 gel.
Aa, anne suluğa bak.
Ne o? Ya bunlar kaliteli değil anneciğim.
Bunu.
Gelin size kırtasiye malzemesini göstereyim.
Güzel.
Gel.
Ay o da çok.
Ha burada burada, gel gel. Bakın gördünüz mü?
Aa.
Ay şu açacakları bayıldım Tuana, çok güzel.
Anne. Anne baksana.
Bu yapıştırıcıymış.
Bunlar ne?
Bak bu yapıştırıcıymış. Ya bunlar açacak, hem bunlar silgiymiş Tuana.
Bunlar
Çok hoşuma gitti bunlar.
silgi. Aa çok güzel.
Açacaklı silgi.
Bu ne?
Ha, silgili açacak.
Bu ne? Bu ne? Bu açacak.
<laughs> Hem açacak hem silgi.
Çok güzel.
İki özelliği var.
Şu ne?
Aa bu da silgi.
Aa, bu da silgi.
Hepsi. Tuğtekin bak bak burada da var.
Anne bak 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 bak.
Ay Tuğan bu ne annem?
Anne.
Anne.
Aa bu da silgiymiş.
O da silgi.
Anne bak bunu çıkartıyorsun böyle siliyorsun.
Ha? Hı?
Sonra da bunu açıyorsun böyle açacak var.
Açacak yapıyorsun.
Çok güzelmiş.
Bak bir şey söyleyeceğim. Bak burada bir şey var. Uğur böcekli falan var. Şunu aç bakayım.
Ay.
Alamadım.
Bu da var.
Aa, çıktı.
Açacak.
O da silgi.
<laughs> Bakayım.
O.
Bu ne?
Alamadım.
Çıkar aşkım.
Arkadan.
Çıkart annem. Penguenli Tuan o da.
Ben şunu ha, tamam.
Bu şimdi çıkartalım şöyle. Ha, aldın mı?
Hı hı.
Bak böcekli arılı mı bu neydi?
Aa açacak da var.
Evet silgisi de var.
Silgi de var. Çok güzel.
İki taraflı. Değil mi annem? Hangisinden istiyorsunuz?
Şunlar da var.
Anne bak bu da var anne.
Hı.
Bak benim arkadaşlarımda bu vardı. Bak benim arkadaşlarımda bunlardan vardı. Bak benim arkadaşlarım. Bu ne?
Tam işte o penguenli annem. Onun kafası düşmüş onun. Bu ne? Bak az önce çıkmıştı. Bu ne aşkım? Bunu çok merak ettim. Bu ne? Hamburger, hamburger.
Ben bunu denedim.
Tuğtekin. Bu hamburger.
Yerim anne.
Burası silgi.
Bunlar da var.
Bak burası silgi.
Bu var.
Burası da açacak
Anne bu bantlar da çok
Anne bak slime için
oluyormuş.
güzelmiş.
bu.
Bu da açacak oluyormuş.
Bak bu slime için.
Anne bak bu bantlar çok güzel.
Yapıştırıcıymış oğlum.
Aha keçeli kalem.
Rengarenk.
Anne keçeli kalem, keçeli kalem.
Aa.
Tamam hadi birer tane alalım hepsinden, tamam mı? Çocuklar.
Hepsinden bir tane mi?
Hepsinden birer tane alalım, tamam mı anneciğim?
Tamam.
Bir tane Tuana, bir tane sen, bir tane Tuana'ya.
Ben bant alacağım.
Tamam sen bant al.
Bu bak. Tamam ben de bunu alayım.
Güzelmiş o.
<laughs>
Ay.
Şey yapacağım mesela.
Aa ben sıkıştım.
Şu yapıştıracağım bir tane alalım, tamam mı? Kırmızı mı olsun bu?
Kırmızı kırmızı.
Evet.
Anne bak ben silgi olarak açacak olarak bundan alıyorum.
Yoksa yeşil mi olsun? Kırmızı olsun. Tamam sen ondan al.
Bundan alıyorum. Bu çok.
Tuana sen hangisini istiyorsun? Bir tane Türker alalım.
Ben de uğur böcekli.
Tamam pembeyi al.
Ama pembesi.
Tamam pembeyi al sen de. Ay alamadım. Türker'e ne alalım? Türker de şey ister böyle Minecraft'ı falan ister. Türker, aha bu da şeymiş patates. <laughs> Türker aman Tuğtekin bak. Bu da güzelmiş. Evet. Olsun mu?
Şunlar ne?
Şey, <laughs> bu da kıyafet.
Aa forma.
Formalı.
Açacak. Bunu çıkart.
Evet.
Bunu çıkartamıyoruz.
Çıkart bakayım. Ha, açıkmaz çünkü yapışkan burası.
Çıkartamıyoruz.
Ben çıkarttım.
Burası açacak. Güzelmiş ama değil mi?
Ben çıkarttım.
Tane çıkarmış.
Bakayım. Evet kızım.
Bu çıkmıyor.
Tamam hepsinden birer tane alalım, olur mu?
Tamam.
Hangisinden istiyorsanız alın açacaklardan.
Ben bundan aldım. Bir de bundan.
Tamam. Bir tane de yapıştırıcı alıyoruz.
Türkiye'de kırmızı alalım.
Türkiye'de tamam kırmızısını al. Türkiye'de bir tane şu patatesden alalım. Olur mu patates kızartması?
Tamam.
Ay mavisi çok güzelmiş.
Ay şu anne bantı bak.
Bu kadar fiyatı da 55'miş. İyiymiş fiyatı. Güzel değil mi? Tuğtekin çok tatlı ya.
Evet.
Ay ben sıkıyorum.
Bak bu sizi görüyor.
Sen araba mı sürüyorsun? Ne yapıyorsun Tuğtekin? <laughs> Hadi bakalım.
Güzel.
İşte ne gördün mü?
Ben gördüm.
Makas da çok güzel.
Gördüm.
Evet.
Makas da çok güzel. Tamam birer tane de bundan alalım.
Alacağım. Ben de sulu boya alacağım.
Tamam bir tane sulu boya sana.
Bir de ben bundan alayım.
Anne bütün malzemeler bende ya.
Evet o kalem de güzelmiş. Bir tane de ondan al.
Alamıyorum.
Tuğtekin'e de bundan alalım.
Bana bu çok
Tamam.
Bana bak.
güzel.
O pembe senin olsun. Tuana stickerlara bak. <gasps> Ay çok güzelmiş annem ya. Tuana baksana bunlara. Çok güzelmiş.
Ben kaç TL?
Bu ne? Bunlar kaç TL bilmiyorum ki aşkım.
Ben bunu aldım. Ben bunu aldım gitti.
O ne? Bakayım. Uçlu kalem mi?
Ondan aldım.
07 mi kaç?
07.
Bak şu şeylerden almamız lazım. Keçeli kalemlerden.
Bir de şunlardan.
Bir tane alsak yeter ondan ya. Bu ne?
Ha, ben bundan alacağım. Benim bunlar.
Tamam. Evet güzelmiş değil mi? Tuana çok güzelmiş ya. Evde var mı makasınız çocuklar?
Var.
Annem senin makasın var mı evde?
Var.
Aman çok güzelmiş değil mi anneciğim ya? Baksana çok tatlış.
Ama bunlar bebekler için.
Olur mu canım, Allah Allah. Bunu siz de kullanabiliyorsun. Zaten sen de normalde bebeksin değil mi Tuana?
Hayır.
Evet bebeksin. Hadi gidelim gel. Şuraya bakmıştık az önce değil mi?
Burada, aa, kalemler de güzelmiş Tuğtekin, baksana. Aa.
Anne bak bunun silgisi de var.
Tamam.
Aa, anne şu kaleme bak.
Ne o?
Tahta kalemi.
Keçeli kalemmiş kızım.
Nasıl?
Bu 12'li olması gerekiyor anneciğim. 12'li bu. Ha evet, 12'li yazıyor, gördün mü? Hadi bundan bir tane alalım. Tut bakalım.
Tamam.
Sonra yapışkan istemişti. Öğretmen liste atmıştı ya. Yapışkandan da alalım kızım. Zaten sulu boya açacak falan aldık değil mi anneciğim?
Hı hı. Anne bir de bu ya.
Onları da... Ay Tuana.
Onu aldık aldık.
Çantaya bak ya. Keşke bebek olsaydım da sana bundan alsaydım Tuana.
Anne takımı da var.
Gördün mü?
Takımı da var.
O takım değil aşkım ya.
Takı.
Sarı olsaydı olurdu. Tuana çok tatlı değil mi kız?
Anne bak sarı.
<laughs> Hah, bak şimdi oldu işte böyle.
Al sana sarı.
Neyli bu ama sade sarı. Bakalım çantalara neler varmış çantalardan. Ah, bunlar erkek için.
Dur bunu.
Aa Tuana. Neydi bu?
Aa anne.
Cinderella'ymış ha. Cinderella'nın Tuana. Ama senin çantan vardı değil mi?
Güzel.
Kromili. Ya annem sen bebek misin Tuğtekin ya?
Tuğçe hem senin şeyli çantan vardı anasını.
Yok kızım yok, bunlar bebekler için size göre olmaz ama çok güzelmiş değil mi Tuğtekin? Koy annem bunu oraya. Hadi arabamızı alıp kasaya geçelim, olur mu?
Anne şu ne?
Bunu da koyalım.
Anne bu ne?
Yapışkan, sıvı yapışkan. Dur bakalım bunlar neymiş böyle? Uçlu kalemler ne kadarmış? Aa, 34 TL'ymiş anneciğim. 4 tane. Bakalım. Aa Tuana, tavşanlı kalem.
Ah anne.
Aa çok güzel.
Alalım çok güzel.
Ne bu? Biri tükenmez kalem mi? Tavşan figürlü.
Anne ver bunu da alalım.
Hadi alalım o zaman. Çok güzel. Aa, pembesi varmış Tuana. Pembesi mi var? Beyaz mı olsun? Şöyle getir bakalım.
Pembesi.
Pembe mi beyaz mı?
Pembeli.
Tamam pembe olsun hadi. Asıl sen bunu kaçırdın Tuana ya. Baksana. Ay ay düştü. Ay düştü. <laughs> Bununla yazamazsın ki.
Ya çok güzel.
Bu neymiş bakalım bir Tuana. Ha, bu tükenmez kalem anneciğim. Bana bir tane bundan alalım. <laughs>
Anne bu 50 TL.
Anne koş koş.
Bunlar sağlıklı değil aşkım ya.
50 TL.
Plastik bunlar, sağlıklı değil.
Anne bir şey olmaz.
Hayır annem, sağlıklı değil lütfen.
Anne lütfen.
Ha, aa, bu ne?
Keçeli kalem.
Fosforlu kalem.
Şurada da var.
Aa, Tuana.
Anne şu yukarıdaki ne, benim boyum yetmiyor.
Ne kadar değişik şeyler gelmiş Tuana.
Anne.
Bunlar slime.
Aa alalım sıra.
Hayır Tuana, ne slime ya? Hayır.
Anne lütfen bundan alalım.
Bak bu da güzelmiş.
Ben bunu çok beğendim.
Annem onlar çok sağlıksız. Hayır.
Anne bizi başka.
Anne 50 TL bu zaten.
Zaten aşkın fiyatına bakmıyoruz değil mi?
Diğerlerinden
Sağlık açısından bakıyoruz.
Hayır hayır hayır. Hayır alamam kesinlikle. Plastik çok zararlı.
Bak pipeti de var.
Hadi arabaya da kasaya geçelim.
Bari bunu alalım.
Plastikler de varmış burada. O ne aşkım? Hayır Tuğtekin alamam onu, kusura bakma canım.
Bu slime fiyat.
Neyle? Tuğtekin hayır onu alamam. Hadi götür. Hadi canım hadi hadi. Evet bakalım.
Bari bunu alalım.
Evde var ondan.
Bir tane daha alalım.
Bir şey söyleyeceğim. Evde iki tane vardı ondan. Bir tane de alalım, üç tane olsun. Ondan mı istiyorsun?
Bari bundan alalım.
Tamam al.
Evde hangi renk vardı?
Ekşi mi?
Bir
Ekşi mi bu?
7 TL.
şey söyleyeceğim. Evde hangi renk vardı?
Sarı
Maviyle
Her
vardı. Sarı mavi. Sarı mavi.
Mavi, sarı, mavi, kırmızı.
sarı mavi vardı. Tamam hadi bunu alalım. Evde iki tane var ya.
Ben bir tane daha alırım.
Tamam o zaman o rengi alalım.
Hayır, kırmızıyı al.
Tamam.
Ben bunu yiyeceğim şimdi. Hatta yok, kasadan sonra yiyeceğim.
Hayır Tuğtekin yemekten sonra.
Lütfen.
Yemekten sonra. Tuğtekin kaplan aldı gitti. Hadi Tuğtekin. Annem onun fiyatı ne kadar bilmiyoruz ya. Sen bir çocuk varmış burada. Adı da Tuğtekin'miş. Tuğtekin kedi geliyor kaç. Tuğtekin kedi geliyor. Ay aslan gibi Tuğtekin kediye bak. Ne kadar büyük bu kedi. Tuğtekin gördün mü? <gasps> Ya. <laughs> Acıktın mı?
Ben kedileri seviyorum zaten.
Günaydın. Annem kaç kaç kaç. Ay Tuğtekin. <laughs> Kim o? Aa, çitlenbikler gelmiş. Biz de yukarı çıkıyoruz zannediyoruz. Niye geldiniz?
Çıkmıyorsunuz ki.
Aa, Tuğtekin basmamışsın ki.
Basmamışsınız.
<laughs>
Ben de diyorum neden yukarı çıkmıyor.
Tuğtekin ya beni kandırdın mı sen? Diyorum ki niye çıkmıyoruz diyorum yukarıya. Melisa şimdi çıkıyoruz.
Ben bisikletimi alacağım.
Ben çorap giyeceğim. Ben çorap giyeceğim.
Ne yapacağım?
Çorap giyeceğim.
Neden?
Öyle.
Oğlum ne çorabı?
Hava bulamıyorum ki.
Anne o sırada durdum.
<laughs> Bir dakika bakayım. Bir dakika bakayım. <laughs> Sen burada mısın?
Ben utanmayı bekleyeceğim biraz.
Tamam. Hadi gidelim.